Üstadım sual şöyle. Vehhabilik hareketinin başı olan Abdülvehhab hareketini başlatırken İngilizlerle bir olup Osmanlı Devleti'ni yıkmak için mi çalışmıştır? Yoksa hareketinde samimi miydi? Ve yine Mısır valisi Abdülvehhab'ın torunlarını tekrar ayaklandıkları için İstanbul'a sürgün edip astırmış. Sebebinin ise şu olduğu söyleniyor. Abdülvehhab'ın torununun Osmanlı'ya müziğin haram olduğunu belirtmesi, Paşa'nın da İstanbul'a onları sürgün edip bando eşliğinde öldürttüğü söyleniyor. Bu doğru mu?
Biraz doğru, biraz yanlış. Neresi doğru? Vehhabi hareketi Abdülvehhab'la başlamış değildir. Vehhabi hareketi İbn Teymiye ile başlamıştır. İbn Teymiye çok eski bir adamdır. Tasavvufa karşıdır. Ve bugün akaidde Suudilerin mezhebi İbn Teymiye mezhebidir. Lakin bence Vehhabilik bir mezhep değil, bir harekettir. Neden? Bir mezhep ister akaidde, ister muamelatta bir görüşün mezhep sayılması için bu her iki sahada da içtihada taalluk eden meselelerde kendine münhasır görüş olması lazımdır. Halbuki Vehhabiler sair ehli sünnet akidesinden birkaç meselede ayrılırlar. Topyekün ayrılmazlar. Mesela şeddi rahil caiz değildir derler. Kabir ziyareti için, babanın mezarını ziyaret için bir adım atsan küfürdür der. Şeddi rahil budur. Halbuki Peygamber aleyhissalatü vesselamın kabir ziyareti yaptığı varittir. Diğer taraftan ölünün üzerine bir kubbe yapmak, hatta camiye kubbe yapmak haramdır derler. Buna benzer birkaç meseleleri vardır. Ancak İbn Teymiye Meşreb-i Sufiye'den taraftarlarından bazılarını tasvip etmiştir. Takva ölçüleriyle yaşamak diye. Fakat rabıta gibi, efendim ruhlarda tasarruf gibi meşayihin bazı faaliyetini gene reddetmiştir. İbn Teymiye de bütünüyle sağlam bir adam değildir. Ancak Abdülvehhab çok sonra, asırlar sonra bunu Suud ailesinin siyasi emellerine alet etmiştir.
İbn Teymiye'nin görüşlerini daha müfrit bir hale getirerek Osmanlı'ya Suud ailesinin isyanına şer'i bir esbab-ı mucibe hazırlamıştır. Osmanlılar şu şu sebeplerle, işte mezar ziyareti gibi, camiye kubbe yapmak gibi, türbenin üzerine kubbe yapmak gibi küfre sürüklendiler. Onlara itaatimiz caiz değildir, isyan edebiliriz. Abdülvehhab isyana kılıf hazırlamak üzere bu görüşü daha müthiş, daha müfrit hale getirmiştir. Şimdi size bir şey karıştırıyor. Takdim tehir yapmış bu kağıtta. Onlar bu maksatla 1800'lerin başında isyan çıkardılar. 1700 zannediyorum 97 veya 98'de Mekke'yi bastılar. İnsanları kılıçtan geçirdiler Vehhabiler. Bu isyanlar dolayısıyla İstanbul hükümeti 2. Mahmut zamanında Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya onları tenkil vazifesini verdi. Tenkil yani tepeleme vazifesini verdi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa oraya oğlu Tosun Paşa'yı gönderdi. Kavalalı Osmanlı tarihinde hiç korkmadan hain diyebileceğiniz bir şahsiyettir. 1800 yılları başında Napolyon Bonaparte Mısır'a saldırdığı zaman Memaliki Mahruse-i Osmaniye dahilinden, yani Osmanlı ülkesi dahilinden her taraftan oraya gönüllü askerler koştu. Bunlardan biri de bugün Yunanistan'ın bir şehri olan Kavala'nın bir köylüsü olan Mehmet Ali'ydi. Bu cahil okur yazar değildir. Cahil fakat cesur bir adam. Bu mücadelede temayüz etmiş, bu temayüz neticesinde yükselmiş. Çünkü Osmanlı'da nefer de paşa olur. Bundan dolayı mektepli, gedikli, alaylı farkı vardır. Bundan dolayı da son zamanlarda kavgası da çıkmıştır. Mektep görmeden paşa olur, başarı elde ederse. Nefer bile paşalığa kadar gelir. Dömeke Harbi'nde büyük bir mücahit var, Abdülezel Paşa. Erlikten paşa olmuştur. Kavalalı da böyle.
Vali tayin edildi oraya. Sonra da bu valilik Hidiviyet adıyla babadan oğula geçer şekle getirilecektir. Kaval Ali Mısır'ı Osmanlı'dan koparıp ayrı bir devlet olmayı kafasına kurduğu için, bakın Barbaros Hayrettin'in veya İdrisi Bitlis'in tam tersi bir mantık. Ben bu zihniyet dolayısıyla Selahaddin Eyyubi'yi de tenkit ediyorum. O da kumandan olduğu devleti ortadan kaldırmış Eyyubi devleti kurmak için. Aynen Mustafa Kemal nasıl Osmanlı Devleti ebediyen munkarizdir diye kanun çıkararak Osmanlı Devleti'ni yıktıysa memur olduğu bir devleti. O da aynı şeyi yapmıştır. Bana göre Selahaddin de karaktersiz bir adamdır ama bahsi uzatmamak için bunu dokunmuyorum. Kaval de bunu yapmıştır. Bu niyeti olduğu için Osmanlı'nın Vehhabi isyanını bastırmak için vazifelendirmesini fırsat bildi. Yakaladığı asileri cezalandırmayarak İstanbul'a gönderdi. Bu biliyordu ki devlete isyan eden idam edilir. Osmanlı bunları idam ederse bunlarla Osmanlı arasına münaferet girer. Bunlar Osmanlı'dan kopmak için bu işi hızlandırırlar. Bana yakın olduğu için burayı ben ele geçiririm. Osmanlı'dan evvel nasıl Ceziretül Arap, Hicaz, Mısır'a tabi ise gene o hale gelir. Kavalalı'nın asileri İstanbul'a göndermesinin sebebi budur. Kendi cezalandırması lazımdı mahallinde. Hakikaten bunlar asılmıştır.